Bugün yedi Mayıs. bin sekiz yüz doksan beşte Rus fizikçi Alexander Stepanovich Popov, Saint Petersburg'daki Rus Fizik ve Kimya Derneği'nde yaptığı bir gösteriyle iletişim tarihinde çığır açmıştı. Tasarladığı kıvılcım üretici bir düzeneğin yaydığı sinyal birkaç metre ötedeki alıcıya ulaşmış ve küçük zili çalmayı başarmıştı. Sadece bir zil sesi ama o gün bilgi ilk kez teller olmadan bir yerden başka bir yere ulaşmıştı. Popov bu deneyin ardından radyo dalgalarıyla çalışan kablosuz telgraf sistemleri kurdu. Ancak onun adı Marconi kadar anılmadı. Yine de bugün Rusya'da yedi Mayıs Radyo Günü olarak kutlanıyor. Çünkü kablosuz iletişimin ilk yankısı orada doğmuştu. Bugün kullandığımız kablosuz internetten uydu haberleşmesine kadar her teknolojide o ilk sinyalin sesi yankılanmaya devam ediyor. Yarın görüşmek üzere.